Mustafa niye krizler falan geçirmişsin içeride söylenene göre? Bir izleyelim mi? Yani niye bu kadar sana başka şeyler söylendi? Hiç bu kadar kriz geçirmedin de yani bu yoldan giderken görünce niye böyle oldun? Ben de izlemedim vallahi, bilmiyorum. Arkadaşlar bir gösterse.
Yalan.
Yalan söyledim.
Ya alıp da eline Kur'an kitabı okumuyor mu bu insan ya?
Bunu niye sinirlendin? Buna niye sinirlendin bu kadar?
Abi neye sinirlenmeyeyim ya? Gözünü seveyim yapma ya. O kadına da üzülüyorum, uşağa da üzülüyorum. Sanki ben öldürmüşüm gibi içim parçalanıyor ya.
Ya sana şu anda öldürdün de demiyorlar ki. Beraber gittin mi gitmedin mi diyorlar sana.
Ya gitmedik, git karnına gittik, yok görmüş, etmiş.
Ama gördüm diyor,
Ya böyle bir şey yok ya. Sultanı severse ben onları oraya götüreceğim. Ya mantık alıyor mu ya? Kur'an çarpsın mantık alıyor mu ya?
niye götüremiyorsun ya? Niye götürmezsin mesela?
Ya benden mi görmüş ya? Herkes inanıyor. Yok gördük, ettik, inanıyorlar.
Bak sen o Murat'ı da tanıyorsun.
Hemen inanıyorlar. Ne diyor? Ne diyor? Kadın yalan mı konuşacak diyor.
Murat'ı da tanıyorsun. Konuş Murat'la. De ki abi nasıl gördünüz? Nasıl görebilirsiniz? Siz beni de tanıyorsunuz.
Ya oraya senden onu kamerası çeker.
Sen buna bu kadar niye sinirleniyorsun?
Oraya kamerası çeker. Abi kendimi hazmedemiyorum. Kur'an çarpsın ya.
Evde bu kadar sinirlenmedin.
Ya ben ilacına zor duruyorum ayakta ya. Allah'ı seversen ya.
Tamam sakin.
Kömürünü taşıdık. Ne oluyor ya? Ya yok be abi.
Beraber.
Yok be, Allah'la mı yalan konuşacak ya? Allah bu be.
Tamam bakılsın, bakılsın, araştırılsın, bakılsın, araştırılsın. Sen buna bu kadar niye sinirleniyorsun?
Abi hazmedemiyorum. Yanlış anlama bak.
Götürmüş de olabilirsin.
Hazmedemiyorum.
O eve götürmek kötü bir şey mi ki?
Ben ilacımı atıp da geliyorum buraya.
Bak buraya ilk geldiğinde bu aile senden şüphelendi. Jandarma şüphelendi. Öldürmüş olabileceğini düşündü. Buna bu kadar sinirlenmedin de buna neden bu kadar sinirleniyorsun şu anda?
Abi nereden çıkıyor bunlar ya?
Ama bak yüzü de açık.
Nereden çıkıyor ya?
Kadın da diyor ki ben yüzüm canlı kanlı, ben sana bunu söylüyorum da sen de savun abla, görmüş olamazsınız de o zaman.
Ya diyorum abi, kadın diyordu.
Ama bunu hep buralara vuruyorsun, şöyle yapıyorsun.
Abla da söylüyor. Ya abi bak ben hapına duruyorum bak, yanlış anlama.
Bunu niye yapıyorsun?
Normal bir insan böyle yapmaz. Vallahi yapmaz normal bir insan böyle bak. Ya ben ilacına duruyorum diyorum ya. İlacına ben kimse saldırganlığım ama bütün şeyim bak kendime zararım oluyor.
Etme işte, yapma.
Bak kendime zararım.
Yapma. Tamam zaten kendine zarar verdin.
Ya niye inanıyor ona ya?
Başka kimseye vermedin.
Ona niye inanıyor? Kadın yalan mı konuşacak diyor ya kalkıp da ya.
Ay daha dur daha yeni konuşuldu. Şimdi reklam arasından sonra söyle Müge abla o yalan söylüyorsun.
Abi bak yaşlı başlı adam. Yalana konuşmaya hiç gerek yok. Benim Allah'ım kitabım var dersin. Benim bilgim yok dersin. Ulan ben oraya neye götüreyim onu ya? Mantık almıyor ya.
Ama götürebilirsin. Bak götürdün demiyorum.
Arkadaş olarak götürmüşsün.
Ha bunu niye?
Yok be abi.
Bu niye geldi bu kadar seni?
Tamam Mustafa, bir sakin ol. Şimdi bak bir
Sakin.
Bir çay denince bu kadar sinirleniyorsun. Bir de bunda bu kadar sinirlendiğini gördüm Mustafa'cığım.
İçinde yalan olursa herkes sinirlenir. Yalan konuş.
Ama çay da doğru. Bayramın evinde çayını içmeye gitmişsin, o da doğru ama çay denince bir sinirleniyorsun.
Ama yalan demiyorum abla. Bak orada yalan konuşuluyor ama. Bak kim olsa yalan konuşuyor yüzüne baka baka.
Tamam Mügeciğim izleyebildi mi Murat Bey'le Şerife Hanım da bilmiyorum da.
İşte ekrana yayın olarak bak haliyle kızar bak. Haliyle kızar.
Tamam karşına yani çok sinirlendi sizin bu sözünüze. Ama Murat Bey'in çıkıyorum dediği yer işte senin kömür taşıdığın yerden başka yer olamaz zaten yani. Adam doğru söylüyor.
Ben de dedim ki ha bu söylesin. Söylesin Murat abi.
Ha.
Evet Müge Hanım. Kömür taşıdığı yerden Huriye Hanım'ı çıkarken gördüm. Huriye Hanım dedim. Hatta Huriye Hanım demedim. Huriye ne yapıyorsun burada dedim. Burada bizim bir akrabamız var dedi. Ondan geliyorum dedi. Yanında Osman da vardı.
Olabilir abla.
Yani buradan doğru yürüyerek, o aradan doğru yürüyerek çıkarken gördüm.
Orada kaç tane şey var. Bu tarafta var, orada var, orada var. Sadece onlar mıymış akrabası? Onu anlamıyorum ben.
Ay, o binada iyi de o bina bir...
Ben bilemem kime gittiğini bilemem. Yalnız o aradan çıkarken gördüm.
Tamam, o aradan çıkarken görüyor ama Şerife Hanım siz o eve girdiğini görüyorsunuz değil mi?
O Huriye'yi buradan gönderdi. Geldi geri döndü oraya eve girdi. Efendim?
Ya siz bizzat biliyorsunuz yani o...
Efendim?
Tamam, Murat Bey diyor ki ben hangi evden çıktığını bilmem. Ben bu aradan çıkarken gördüm diyor.
Evet.
Ama siz gördünüz girdiklerini.
Evet, evet. O Murat'ı gördüğünü o gönderdi Huriye. O geri döndü. Sultan Uzun'un evine girdi.
Tam arkamızdaki pencereden görüyor Müge Hanım şu anda. Arkamızdaki pencereden zaten bu yol güzergahı.
Sen abi bir çek.
Hatta diyor ki Huriye ile diyor Osman'ı tekrar geri gönderdi. Tekrar kendisi eve geri geldi diyor.
Güzel senaryo yapmış.
Ha?
Güzel senaryo.
Peki sence niye böyle bir senaryo yapmışlar?
Yapabilir ya, herkes bir şey söyler abla ya. Her yalana inanılacak mı?
Hayır hayır. Sence
Benim kızdığım şey yalan konuşmaya gerek yok bak.
yalan konuşmaları.
Yalana gerek.
Peki sence bu iki kişi senin hakkında böyle bir senaryo uydurup sonunu nereye bağlamayı düşündükleri için mesela nasıl bir ihtimal olabilir söyle.
Her türlü ihtimali var bak. Her yere çıkar abla. Bak. Bir yol bir yere çıkmaz diyorlar ama o yol her yere çıkar.
Hayır hayır, ben şundan bahsediyorum. Huriye ile o senin ebedi ilişki istediğin kişinin Sultan mıydı?
Bilirsen.
Sultan Hanım'ın evine götürmeni nereye bağlayabilirler ki sen bu kadar öfkelendin? Sen bana onu anlat.
Yalan konuşuyor bir kere.
Tamam ama o...
Alakası yok. Onları zaten uşaklar sokmazlar eve. Uşaklar...
Hayır, her türlü ihtimale çıkar diyorsun Mustafa Bey.
Hayır, ben ondan bahsetmiyorum. Yani mesela nereye bağlıyorsun sen onu?
Müge Hanım'ın cevap sorusuna karşılık her türlü ihtimale gider diyorsun. O zaman o ihtimali say.
Nasıl bir ihtimal?
De ki bir tanesi şu.
Yani nasıl bir ihtimal yani?
Nasıl bir ihtimal? Sana göre hangi türlü bir ihtimali düşünerek bunlar yalan konuşuyorlar?
Hı? Ne diyorsun anlamıyorum.
Sen sor.
Niye Rami Bey sormasın mı? E niye Rami Bey de gayet normal avukat olarak soruyor sana?
İstemiyorum. İstemiyorum, istemiyorum, istemiyorum valla. Sen sor. Ben abiye söyledim.
Hayır tamam, oraya mesela söylediler ya sen götürmedin Huriye'yi oraya. Sen Huriye'yi oraya götürmüşsen bunun Huriye ve Osman'ın ölümüyle nasıl bir bağlantı kuruyorsun? Yani mesela o evde Huriye biriyle mi tanıştı? O evde Huriye biriyle mi kaçacaktı? O evde o gün pazar günü Huriye ve Osman birinin evine kaçtı da sonra olaylar başka türlü ilerledi. Sonra onlar anne ve çocuk oraya atıldı mı? Yani nereye bağlayabilirler sence? Seni bu kadar masalara vurduracak kadar sinirlenen bu yalan, bu iftira.
Nereye bağlayabileceklerini düşürdüğün için sinirlendin?
Ben yalanı iftirayı öyle şey olduğu için yaşına başından da utanmıyor, insan haliyle sinirleniyor. Yalan konuşmasına gerek yok. Allah göstermesin şimdi evine gider, sabahleyin bir kalkar şey yatalak. Öyle kalır.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Söyleyeyim mi?
He.
Müge Hanım bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Müge Hanım bir şey söylemek istiyorum.
Efendim. Buyurun.
Müge benim Mustafa'dan bir çıkarım mı var? Ben evine gitmiştim var mı? Benim evime gelmişliğim var mı? Benim bir çıkarım mı var? Ben Allah rızası için gördüğümü anlatıyorum. Bunu konuşsun. Oraya bayramda oturmuş. Çiçek saksısı gibi hiç konuşmuyor. Ayıptır ya. İki tane insan vefat etmiş ya. Konuşsunlar, doğruları konuşsun ya. O bayram orada Mustafa'ya nefes aldırmaması gerekiyor. Konuşması için. Niye susuyor? Nasıl bir baba bu?
Hani hem nalına hem mıhına vuruyor Şerife Hanım.
Oraya gaz veriyor. Bayram Bey benim üstüme şey yapacak. Nasıl oynadığı da belli değil. Elinde var ama nereye oynasam diye ona bakıyor.
Neden?
Niye öyle şimdi bu Bayram Bey'e diye Bayram Bey'e üstüme salacak.
Ben bir çıkarım yok senden hiç.
Ben de zaten Allah göstermesin zaten de. Allah göstermesin. Ama bu yalanı, bu şeyi öbür tarafta ben sana soracağım. Soracağım. Karşıma Allah çıkaracak seni, orada bana hesap vereceksin.
Siz Mustafa Bey'i tanır mıydınız?
Mustafa Bey'i ben tanımıyorum. Mustafa Bey devamlı buraya eve girdiğinden ben oradan tanıyorum.
Bir husumetiniz, ona iftira atmak için bir
Yenge bir evi.
Yok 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 yok.
nedeniniz var mı?
Yok. Pazarlarda görüyorum da kimin nesi olduğunu bilmiyorum şimdi, Allah var yok.
Sizin iftira attığınızı sanki böyle ima ediyor.
Yok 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 yok. Ben ne bir alacaklı değilim, verecekli değilim ya. Bir sınırdaşım değil, bir binamda değil yani.
Niye ağzı yok mu senin?
Ne bir iftira atayım ben ona ya.
İftira atarsın.
Ben gördüğümü söylüyorum.
Sen şimdi söyle bakalım Huriye ile Osman...
Ne iftirası atacağım oğlum ben ömrümde, hayatımda. Ben kimseye iftira atmamışım.
Ben Allah'tan başkasına inanmam.
Tamam, sen şimdi Huriye ile Osman'ı niye o eve götürdün?
Gözümle görmedim şeye de inanmam ben.
Sen Huriye ile Osman'ı niye o eve götürdün?
Bak ben sana net ve açık söyleyeyim.
Hem de bak söylediği bence burada çok önemli birkaç şey var. Birincisi sen 10 gündür tanışıyoruz diyorsun ya. Bana o en baştan beri çok saçma geldi.
Saçma değil.
Çünkü şöyle saçma geldi.
Ayın 24'ünden itibaren bak. Ben sana söyleyeyim.
Yani birisi birisiyle tam karşılaşacak. O kişi de otogara gidecek olacak. Ben de onu gideceğim otogara uğurlayacağım. Sonra otogardaki biriyle karşılaşacağım, onun telefonunu alacağım falan. Bir kere ben niye otogara gideyim? Şimdi otogara gidip niye uğurlayayım mesela? Hep sen öyle anlatıyorsun ya. Huriye geldi de benim ablamı uğurlamaya geldi. Ablamla Mehmet'i diye.
Ben de otogarda gördüm. Gelince ben de otogarda gördüm.
Tamam ama Huriye işte İşte niye gelsin ki? Mesela Mehmet zaten ablanla gidiyorsa senin ablanı otogara da uğurlamana gerek yok. Zaten onlar Mehmet'le beraberlermiş. Ablanın yanında da birisi varmış.
Evet. Annem gidiyor.
E tamam.
Annem falan gidiyorlar. Ben köydeydim. Ben şimdi onları orada mı söyleyeyim?
Yo anneciğim güle güle görüşürüz. Hoşça kalın, iyi günler.
Hayır. Ben sonuna kadar yapayım vazifemi de önemli değil.
Tamam da yanında bir erkek var, hani bir erkek olsun da çantasını taşır, rahatsız olmasın falan diye düşünüyorsan zaten Mehmet var.
Ben de evlatlığımı yapıyorum.
Tamam evlatlığını yapıyorsun da işte Mehmet olduğu için anneciğim güle güle dersin bir akşam önce.
Evlatlığımı yapıyorum abla.
Zaten onlar Mehmet'le giderler. Mesela çarşıda onlarla beraber değilsin. Sonra otogarda bir sen, bir Huriye Hanım, bir de Osman peyda oluyorsunuz. Sonra bir diyorsunuz ki o saatten sonra her gün gezdik. Yani zaten orası mantıksız ama hanımefendi diyor ki hayır 10 gün önce değil diyor. Ben daha önce de gördüm Huriye ile Osman'ın oraya girdiğini diyor.
Hayır be abla. Hayır ya.
Bak hanımefendi bir onu söylüyor.
Gözünü seveyim ya.
İkinci söylediği Huriye ve Osman'ın diyor cenazeleri bulunmadan önce buradaki evdekiler niye kalktılar gittiler diyor.
Ben inanmıyorum sözüne.
Bir daha söyler misiniz rica etsem?
Mügem Huriye bulunmadan bir gün önce Sultan'la buradan oğlanın ismi Sercan diye biliyorum ben, ne kadar doğru bilmiyorum. Ben görüşmüyorum çünkü bazı nedenlerden dolayı. Annesi Sultan, bir oğlu var, ona üçü bir valizi aldılar gittiler. Ondan sonra Huriye bulundu oğluna.
Sonra geri gelmediler mi? Çünkü Müge arıyor onları.
Niye evi terk etti gitti?
Niye evi terk ettiler Mustafa?
Gelmediler. Burada yoklar.
Yoklar.
Ben öyle biliyorum. Burada yoklar.
Bak şiasını bilmiyorum. Ben şimdi izah edeceğim.
He.
Bu üniversite okumayı oğlu Kastamonu'ya abisini oraya seçti. Abisinin yanında kalıyor.
Hı hı.
Bu oğlanı önceden gönderdiler. Valiziyle gönderdiler önceden. Sonradan da bir müddet sonra da annesiyle Sultan gitti. Hani onların yanında şimdi orada kalıyorlar.
O zaman sen konuşuyorsun onlarla.
Kastamonu. Efendim?
Konuşuyorsun o zaman.
Kimler? Yengem falan.
Çünkü biz şimdi Huriye ve Osman bulunduğu zaman biz seninle beraberdik ya, demek ki konuştun işte sen.
Sen bu kadar derin bilgileri bildiğine göre sultanı, oğlunu, gidişini, gelişini, yani sultanla da yakın münasebetin var senin.
Nereden söyleyeyim bana?
Sultanla işte ebedi.
Önce çocuğu gönderdiler.
Ebedi istediği o işte Sultan. Ebedi beraberlik istediği. He.
Evet.
Tamam, önce çocuğu gönderdiler işte.
Tamam ama bak sonra gittiğini hanımefendi bir gün önce gitti diyorlar. Sen de diyorsun ya çocuğunu okumaya falan filan.
Ha, bu Sultan'a
Heh. Buyurun. Şerife Hanım buyurun. Sen.
soracağım da ses konuşuyor. Mügem bu bilmiyor da bu Mustafa bunları bilmiyor da çocuğun liseye gittiğini, yatılıya gittiğini, oraya gittiğini, buraya gittiğini nereden biliyor bu?
Efendim.
Nasıl nereden biliyorum?
He, görüşmüyor da.
Nereden bilmeyeceğim? Abisinin yanına gönderdiler çünkü üniversiteye oraya.
He, nereden biliyorsun? Görüşmüyorsun da.
Kiminle görüşmüyorum?
He tabii görüşüyorsun işte.
Sen emin misin sen?
Görüşüyorsun ki biliyorsun her şeyi, ben bilmiyorum o kadarını.
Emin misin sen konuşmadın mı? Yazıyor mu yani?
Bir şey söyleyeyim sana Mustafa, bir şey biliyor.
Sen dedin görüşmüyorum diye. Sen dedin.
Karını sen bir kere döner,
Buyurun buyurun Şerife Hanım, özür dilerim.
bir kere karısına ayrıldığı karısını bir kere pilav üstü döner yemeğe gitmiş mi? Onu soruyor bir de. Abaneye karısını peşine takıp da abaneye doğru gezmeye gitmiş mi? Huriye'ye gidiyor onlara doğru.
Bilmediğin şeylere fazla dili sokma. Sokma. Seni ilgilendirmez onlar.
İşe gelmedi değil mi? İşe gelmedi. İşe gelmedi.
Sen yalanı ya düşün, yalanı.
O rahmetli çocuk nasıl eniştemi evini geçtik diye annesini söyler misin? Demek ki evi benimselemiş seni evi ki o çocuk eniştemi evini geçtik diyor. Seviye gidiyordu demek ki o çocuk.
O zaman yukarıda ne indiler?
Onların vebalini çekeceksin sen.
Onu söyle bakayım. Onu yukarıda ne indiler o zaman? Yukarıda ne indiler?
Yukarısı bilmem.
Söyle bakayım.
Ben Bozkurt'un göbeğinde oturuyorum ben.
Ha, tabii evde dura dura iyice gitmişsin.
Bozkurt'un göbeğinde oturuyorum ben. Doğruları konuş.
Doğru doğru. Evde dura dura iyice. Çok güzel.
Terbiyeli kelimelerle hitap et.
Ben Allah'ıma çok şükür, ağrıma çok kafam dik.
Hayır ben kötü bir hakaret etmiyorum. Normal konuşuyorum.
Bana bak.
O da dikkat etsin lafına.
Bana bak.
Lafına dikkat etsin o zaman.
Vallahi bir kişi değil iki kişi görüyorsa eğer.
Olabilir. Olabilir. Ispatlasın her şeyi. Çıkarsın ortaya ondan beraber oraya girdiğimizi.
Ya neye yalan söylesin kafeterya
Mustafa sana bir şey
Ya Allah
sahibi?
söylüyorum.
Allah ya. Her şey bir şey söyler ya.
Mustafa konuşurken dikkatli konuş benim hakkımda.
Ha.
Tamam mı?
Ha.
Benim 38 senem geçti gurbette İstanbul'da gibi yerde.
Olabilir.
38 senem geçti.
Öyle geçtiyse o zaman iftira atma.
Ağzından çıkanı kulay duysun.
Ne yapacaksın?
Tertipli konuş.
İftira atma.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.